Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Huawei P yirmi Lite format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ve ayrıca format atmadan önce açıklama kısmını okuyun arkadaşlar. Açıklama kısmını okumadan format atmayın. Telefonumuzu kapatıyoruz ilk etapta. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme ve açma kapama tuşuna, bu iki tuşa beraber basıyoruz. Huawei yazısını gördükten sonra ellerimizi serbest bırakıyoruz. Format menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde Yes yazıyoruz ve ses yükseltme tuşu ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde yeniden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde ses yükseltme tuşu yardımı ile Reboot System Now'a gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Huawei P yirmi Lite format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.